Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Farsça kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizin için sıfırdan Farsça derslerini başlayacağım. Benimle birlikte bu dersleri devam edelim <clears throat> ve güzelce sonuçlar alalım. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Farsça ders harfleri 32 harfti. Yani 32 harften oluşuyor Farsça harfleri. Ve sağdan sola yazılıyor Farsça. Sağdan sola yazılıyor. Buna dikkat edelim. Sayfada yani ben sağdan sola gideceğim hep. Buna da çok dikkat edelim. İlk harfimizi öğreniyoruz. İlk harfimiz bizim e, A. A. Arkadaşlar, A değil, E değil, O değil, A diye okunur. A kelimenin başında gelir her zaman. <clears throat> Bu şekilde yukarıdan aşağıya doğru böyle yazılıyor. Yukarıdan aşağıya doğru. Bu başındaki de şapkadır. Başına bir şapka da koyuyoruz. Buna şapkalı A denilir Farsçada. Bu şekilde yukarıdan aşağıya geliyor. Sağdan sola da şapkası çekiliyor. Lütfen bir defterimiz de olsun, kalemimiz olsun ve bu noktaları da yazalım. Yukarıdan aşağıya ve sağdan sola böyle şapkası da gidiyor. İkinci harfimiz. İkinci harfimiz elif. Buna elif denilir. Elif. Elif. Şimdi bunun seslerini nasıl okuyacağız? Nasıl ki Türkçe'de biz mesela seslerimiz, ünlü seslerimiz var. Farsça'da da aynı şekilde ünlü sesler var. Çok dikkat edelim. Bakın, burada eğer bu çizgi olursa, mesela bunu çizgi diyelim. Yani bir harfimiz olursa A, elif gibi. Eğer üzerinde E olursa, yani bu çizgi olursa E, aşağıda E, O. Bu biraz bu yani açık E. Bu kibar E, E yani biraz kapalı. İ değil, E. Bu da O diye okunur. O.
Şimdi bu sadece biz bunu elif olarak algılayacağız. Elif. Hala çizgisi falanı yok. Bu kelimenin ortasında da gelebilir ve A diye okunur. A sesiyle okunur. Şimdi bakıyoruz ikinci harfimize. İkinci harfimiz B. B. Bakın B. <clears throat> Bildiğimiz B. Burada da görünüyor B'lar. A'la B. A ve B. A, B oluyor. İlk kelimeyi Farsça'da ilk kelimemizi öğreniyoruz. A, B. Ab su demektir. Burada da İngilizcesini yazıyor. Water. Ab. Evet. Ab su demektir. Yani bunlar ikisi özgür olarak birbirinin yanında geliyor ve su anlamını oluşturuyorlar. Yani ab kelimesini. Gördüğünüz gibi burada B sesinin yani B harfinin hem küçük şekli de var. Yani burada B de görüyoruz. Küçük bir B görüyoruz. Neden buna küçük diyoruz? Çünkü bu sağdan da birleşiyor, soldan da birleşiyor. Yani hem sağdan birleşir hem de soldan birleşiyor. Bu da B harfimiz. B, büyük B ve küçük B. Şimdi ben büyük B diyorum da biz İngilizce gibi ya da mesela Türkçe gibi isimlerimizi büyük harfle başlamıyoruz. Küçük harfle başlıyoruz. Bunu büyük harf neden denilir? Çünkü kelimenin sonunda geliyor ve özgürce ya da ki mesela böyle bu taraftan birleşiyor ve yazılıyor. Özgürce geliyor ve o şekilde yazılıyor. Yani bunu her zaman aklımızda tutalım ki Farsça'da büyük harfler kelimenin sonunda geliyor. Kelimenin başında gelmez. Şimdi hmm, evet. Diğer harfimize geçiyoruz. Yani burada bir terkip yani birleşim de öğrenelim. B, A, B, A. Bunlar birleşince böyle diyelim. B, La, A. Yani bu şekilde birleşiyor. Yukarı doğru gidiyor. Ba, ba. Ba, ba. Baba yani bildiğimiz baba. İki tane B, A, B, A, baba oluyor. Baba. Buraya kadar iki tane kelime öğrendik. Güzel kelime, çok güzel.
Birisi ab ve yani ben bir kere de bunu yazmak istiyorum. Bu kelimeleri. Ab, tekrar edelim. Ab, ba, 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 baba. Evet. Burada böyle görüyorsunuz bu abları, babaları ve istediğiniz zaman Telegram grubumuzdan Fars Dili ve Edebiyatı adıyla geçiyor. Oradan bu dersin PDF'sini alabilirsiniz, kitabı. Arkadaşlar biz bu P harfini, B harfini öğrendik. Ancak onun bir tane gördüğünüz gibi noktası var. Altında nokta var. Ama bir tane de o gruptan öğreniyoruz. B grubundan ki sert okunuyor. P diye. P. P. Şimdi ben niye bunlara P diyorum, B demiyorum, B diyorum? Çünkü bunların hala sesleri belli değil. Hangi sesle seslendireceğiz o da belli değil. Şimdi gördüğünüz gibi burada büyük P var. Yani sonda gelen P. Bu da ortada ya da başta gelen P'dir. Çünkü sonu açıktı. Yani birleşebilir. Şimdi burada bakın yine de harfler birbirle böyle birleşiyor. Yani küçük B yukarıdan aşağıya doğru geliyor. Üç tane nokta. Sonra A aşağıdan doğru yukarıya doğru. Pa ve büyük P sonda geliyor. Bu şekilde. Pap, pap, papaz demektir. Bildiğimiz papaz. Diğer harf B grubundan gördüğünüz gibi T. T. Bu şekilde T. Yani bu da büyük harf, yani sonda gelen harf oluyor bu T ve bu da başta gelen. İki nokta yukarıda. Buraya kadar nasıl bu gruptan B okuduk arkadaşlar? P okuduk. Bunların hepsinin bu şekilde sonu açık da küçük harfleri var. B, P, T okuduk. Evet. Şimdi burada bu harflerle nasıl bir kelime yazabiliriz? Hangi kelimeyi yazabiliriz? T, A, B, T, A sesiyle okunur. Yani şimdi A, T'yı seslendiriyor. Ta, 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 B. Bu şekilde ta, B.
Tab. Tab. Tab salıncak demektir Farsçada. Şimdi biz anlamla işimiz yok. Sadece bu harflerin birbirinin yanında nasıl durduğunu, nasıl birleştiğini öğrenmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi A soldan bir şeyle birleşmiyor. Bir harfle birleşmiyor. A soldan birleşmez. Onun için biz özgür B'den kullanıyoruz. Evet, buraya kadar biz B okuduk, P okuduk, 3 noktayla. T okuduk, 2 nokta yukarıda. Bir tane de S okuyacağız. Bu da Farsçada çok kullanılan yani S'lerden biridir. Kaç tane S var, S ses var Farsçada ve birincisi bu. Bu S okuyoruz. Burada gördüğünüz gibi yani P noktaları aşağıda olduğunda yani 3 nokta aşağıda olunca P, B sert okuyacağız. P ve eğer yukarıda olursa 3 nokta S, S. Evet. Burada gördüğünüz gibi E, yani elif sesleniyor. Yani nasıl? Ele, E. Arkadaşlar, bu kıtla biraz açacağız. E diyeceğiz. E, E. Bu E. Bu da O. Tekrar ettim. Şimdi bu elifin başında geldi. Böyle üstünde geldi yani. Bu E diye okunur. E, E. Bakın mesela diğer örnekte mesela diyorum B. B'nin üzerine koyuyorum. B, E, B. Ya P, E, P oluyor. Ya S, S. Gördüğünüz gibi bakın B, P, S. Ya elifin başına gelince, şapkasız elifin başına E gelince böyle E diye okunur. Şapka gelince A okunur. A. Bu A okunur. Bu E diye okunur. B, P, S. Şimdi burada gördüğünüz gibi E, S, A, S ile A, yani S, burada A, S seslendiriyor. Sa, E, Sa, S.
Gördüğünüz gibi yine de elif soldan birleşmemiş ve bu da özgür olarak S böyle yazılıyor. Esas. Esas. Esas yani eşya. Şimdi diğer harfi görüyoruz burada. Mo. Mo. Mo ya da m diyelim. Neden ben mo diyorum? Çünkü bunun üzerinde o da olabilir. Bu şekilde o. Mo ya da ki böyle m. Küçük m. Bu sonda gelen m. Bu başta ve ortada gelen m. Bakın burada mat. M la A. Yani burada A, M seslendiriyor. Mat. Mat. Mat bildiğimiz mat. Diğer harfimize geçiyoruz. Nun diye. N. N. Bakın yukarıdan doğru aşağıya geliyor. Yukarıdan aşağıya doğru ve böyle yazılıyor. Bu da başta ve ortada gelen N. Arkadaşlar, güzel bir kelime okuyoruz burada. Nan. N la A. Gördüğünüz gibi N noktası nerede? Burada. Yukarıda. Bir tanedir noktası. N, N, A, Na, N. Nan. Nan. Ekmek demektir. Nan. Buraya kadar bakın bu kelimeleri öğrendik. Ab, nan, ap. Evet, bunları okuduk arkadaşlar. Ve mesela T okuduk ya P okuduk. P. Üç noktası var burada. Ya da ki S okuduk. S. S, P, T. Ab, nan, pap ve diğer her kelime mat okuduk. Bunlara dikkat edelim. Bunlar çok önemli. Ve hep tekrar edelim. Defterimizde yazalım. Bu B grubunu çok güzel okuyalım, öğrenelim. Bu videoyu da kaç kez izleyelim ki güzelce otursun öğrendiklerimiz. Yine de başka bir dersle başlayalım, dersleri izleyelim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. Ve sizin için Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.